Yeni nesil sorularla dolu açıortayın test birini şimdi sizlerle paylaşacağım. Eminim siz ödevinizi yaptınız, bu testi çözdünüz. Hadi gelin bir de benden dinleyin diyorum. Evet, birinci soruya geldiğimizde baktığımızda ABC dik üçgen BA ile AC dik PE ile BC dik BE 15 EC 10 birim K nokta P noktası açıortayların kesim noktası olduğuna göre ACX nedir? Şimdi sevgili gençler, burası açıortayların kesim noktası olduğuna göre şöyle düşünelim. Ben burada gideyim şöyle bir iç teğet çemberin merkezi oluyor aynı zamanda. Bunu söyleyebiliyorum. Sonra neydi arkadaşlar? Buraya gidip M dersem burası da M'dir. Burası 15 ise 15'tir. Burası 10 ise 10'dur. Bunu yazabiliyorum ben burada. Daha sonra arkadaşlar burada isterseniz şöyle bir Pisagor yapabilirsiniz. M artı 10'un 10'un karesi eşittir. M artı 15'in karesi eşittir. 25'in karesi. Burada eşittir dedim. Artı olacak burada, özür dilerim. Arkadaşlar bunu yapmak yerine şunu düşünün. Özel üçgenler. Bakın burası 25 olduğuna göre 3, 4, 5'i düşündüğümüzde 5 katı. Burada ben M'ye 5 verdiğimde bakın 15, 20, 25 oluyor. İşimi görüyor ama bize x'i soruyor, şuranın tamamını. Bunu da 15 bulmuş oluyoruz. Şekil 1'de ön yüzü kırmızı, arka yüzü yeşil olan dik üçgen biçimindeki kağıt BD boyunca katlandığında A noktası BC üzerindeki K noktası ile şekil 1'deki gibi çakışmaktadır. Diklik var. AC'nin 12 ve 16 olduğu bilgisi elimizde mevcut. Buna göre DKC üçgeninin çevresi ne kadardır? Şimdi sevgili gençler bakınız. Öncelikle buraya gidip A dersem şurası da A'dır. Burası 16 eksi A'dır. Burası 16 eksi A'dır. Yani bana şurası lazım. Çünkü bu ikisinin toplamı 16. Arkadaşlar artık şunu söylüyoruz. Konu anlatım bölümünde de son sorularda son örnekler böyleydi. Katlamada kenarlar üst üste çakışıyorsa bakın burası bir açıortaydır. 12, 16, 20 olduğunu söylerim. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın 12'nin 20'ye oranı, 12'nin 20'ye oranı iç açıortay uyguluyorum. 4'e böldüm, 4'e böldüm. Buraya gidip 3M dersem burası 5M'dir. Ve buradan arkadaşlar 8M 16 ise M 2'dir. Arkadaşlar M2 ise bakın bu 6, bu 10. Bunu yazdım. Bu 6, bu 10. Burası da sevgili arkadaşlar zaten şuradan iki şekilde bulunur. 6, 8, 10 diyebilirsiniz. Bu 1. Burası 12 ise 12'dir. Buranın tamamını 20 bulduk. 8 geldi. Dolayısıyla bu üçgenin çevresi 8, 6, 14, 24 gelmiş oldu. Yani cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuza geldiğimizde aşağıda AD desteği kullanılarak AB ve AC çubukları ile ABC üçgeni şeklindeki bir düzenek yapılmıştır. BD 9 var, 15 var. Tüm yol boyunca hızı aynı olan karınca B noktasından A noktasına 21 dakika. Bakınız arkadaşlar burası 21 dakika. A'dan C'ye kaç dakikada ulaşır? Arkadaşlar burada iç açıortaydan dolayı 9'un 15'e oranı 3'e 5'tir. O halde bakın buraya ben 3M dersem burası 5M'dir. Arkadaşlar burada bildiğimiz oran orantı yapacağız. 3M'lik yolu 21 dakikada yürüyorsa 5M'lik yolu kaç dakikada yürür diyeceğiz. Bu doğru orantıdır. Doğru orantıda çapraz çarpıyoruz. M'leri yok sayıyorum. 3x eşittir 5 çarpı 21. Bundan bu gitti. 7, 5 kere 7. Burayı da 35 dakika ile E şıkkı bulmuş oluyoruz. Şekil 1'de verilen AB çubuğu C noktasından kırılıyor. Çubuk kırık yerinden CC üssü çubuğuyla desteklendiğinde A noktası A üssü, B noktası da B üssü noktasına gelmektedir. Açıortay var, onu vermiş. Burada arkadaşlar A üssü C'ye bakıyorum. A üssü C'ye ben gidip A der isem C B üssüne A artı 10 diyoruz. Bakın burada 10 fazla olduğunu bize söylemiş. A A üssü şurası arkadaşlar 6. Daha sonra B B üssü de 12 gelmiş. Şuraları söylüyoruz arkadaşlar. Buradan da o halde bakınız. Şimdi arkadaşlar yukarıda hizalama yaptığı için burası A artı 6 ise burası A artı 6, demek ki burası A artı 6. Daha sonra arkadaşlar bakınız burası A artı 12 ise A artı 22 ise burası A artı 22. Dolayısıyla burası da A artı 22 gelecektir. Çubuğun kırılmadan önceki boyu nedir? Arkadaşlar burada bildiğimiz açıortay yapacağız. A artı 6'nın A'ya oranı, A artı 22'nin de A artı 10'a oranı. İçler dışlar yaptığımda A kare artı 16A artı 60 eşittir. A kare artı 22A geldi. A kareler zaten direkt gitti. 16A'yı bu tarafa attığımda eksi geçer. 6A ve buradan da arkadaşlar A eşittir 10 gelir. Bunu gidip yazdığımızda bakın burası 16, burası 32. Bize tamamını soruyor arkadaşlar. 48, 48 ile cevabı da E şıkkı bulmuş oluyoruz. Beşinci sorumuza geldiğimizde KLM üçgeni şeklindeki parkın LM kenarı üzerindeki N noktasından ok yönlerinde aynı hızlarla doğrusal olarak hareket eden Umut, KL kenarına İnci, KM kenarına en kısa mesafeden gittiklerinde aynı sürede varmışlardır. Şimdi bakın arkadaşlar nelere dikkat edeceğiz. Aynı hızlarla gidiyorlar. En kısa yoldan gidiyorlar. Aynı sürede gidiyorlar. Arkadaşlar en kısa yol demek dik demektir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu bir. İkisi de aynı hızla gittiklerine göre buradaki mesafeler eşittir. Bunlar eşitse bunu buradan çizdiğinizde demek ki burasının açıortay olduğu bilgisini bize veriyor sevgili gençler. Burada KL'nin 240 olduğu var. KM'nin 160 olduğu var. LM'de 200, LN nedir? Sevgili arkadaşlar kestirmeden gidelim. 240'ı 80'e böldüm 3. Buraya 3M yazıyorum. 160'ı 80'e böldüm 2. Burası 2M. Bakın LM 200 yani 5M eşittir 200 ise M 40'tır. Bana LN'yi soruyor, 3M'yi. 3 çarpı 40'tan cevabı 120 bulmuş oluyorum.
Ve 6. sorumuz, yere dik bir şekilde duran aydınlatma direği fırtınanın etkisiyle devrilip yan yana olan apartmanlardan birincisinin üst köşesine çarpmış ve dikdörtgenler prizması şeklinde iki parçaya ayrılarak üstte kalan parça ikinci apartmanın üst köşesine değip dengede kalmıştır. Burada bir açı oranımız var. Hemen ona bakalım. DCE şuraya gidip alfa der isem BAC'nin de 2 alfa olduğu bilgisi elimizde mevcut. AB 24, CD 4, CB hemen şunları yazalım. Burası 24, CD şurası 4 ve CB'de burası 18 olduğuna göre ikinci apartmanın yüksekliği nedir diye bizlere soruyor. Şimdi sevgili gençler, burası bakın bir dik üçgen olduğundan dolayı şunu yazabilirim. 18 3'ün 6 katı, 24 4'ün 6 katı, burası da 5'in 6 katı 30. Şimdi bunu şuradan şöyle çiziyorum. Burada arkadaşlar 24'ün 30'a oranı nedir hemen bakalım. 24'ün 30'a oranı. Burada arkadaşlar 6 ile sadeleştirdim. 6 ile bakın burası 4M, burası da 5M geliyor. O halde arkadaşlar 9M eşittir 18 ise M eşittir 2'dir. M2 ise burası 10'dur. Sonra bakın bunu buradan uzatıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu buradan uzattığımda şöyle düşünebilirsiniz. Bakın burası alfa. Bunu açıortay olarak çizdik. Burası alfa. Bakın arkadaşlar paralel. Bununla da bu paralel. Burası 10 ise şurasının 10 olduğunu söylerim. Bu bir. İkincisi şurası kaç geldi? 4M eşittir 8 geldi. Burası da 4. Arkadaşlar bakın şuradaki oluşan üçgende, şuradaki üçgende de gidip temel benzerlik teoremi yapıyorum. Nedir? 24'ün 28'i oranı, 24'ün 28'i oranı, 4'ün şuraya x diyeyim. Pardon, 8'in x'e oranı. Arkadaşlar bunları sadeleştiriyorum. 4 ile 6'ya 7. Buradan 3'e böldüm, pardon 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 4. İçler dışlar çarpımından x 28 bölü 3 geliyor. Bu apartmanın yüksekliği de 28 bölü 3 ile 10'un toplamıdır. Buradan 30, 58 bölü 3 buluyoruz. Yani cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. ABC üçgeni şeklindeki kağıt C köşesinden AK boyunca ve C noktası AB kenarı üzerindeki C üssü noktasına gelecek biçimde katlanıyor. Arkadaşlar bakın artık yine söyleyeceğim tabii ki ama kenarlar katladığınızda kenarlar üst üste geliyorsa buraya hemen açıortayı yerleştirmemiz gerekiyor. Bunları vermiş. Bu katlama sonucu tek kat kalan BKC üçgeninin çevresi kaç birimdir? Tamam, hemen buradan başlıyorum. Şimdi sevgili gençler burada 54 ile 42'yi oranlayacağım. 54'ü 6'ya böldüğümde bakın burası 9M. 42'yi 6'ya böldüğümde 7M. Arkadaşlar 16M eşittir 48 ise M eşittir 3'tür. Hemen yazıyorum. Burası 27, burası 21. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın katlamada zaten burası 27. Bu 21 katlama sonucu buraya geldi.
Bu 42 katlama sonucu buraya geldi. Buranın tamamı 54'tü, 12 kaldı. Arkadaşlar bize sorduğu şuradaki üçgenin çevresi. Bunu da topluyoruz. 40, 27, 21 daha 48, 12 daha 60. Yani cevabımız A şıkkı gelmiş oldu. Ve 8. sorumuz ABC dik üçgeni biçimindeki bir kağıdın BC kenarı üzerinde BE 6, EC 10 olacak biçimde bir E noktası belirleniyor. Kağıt B köşesinden AE boyunca katlandığında B noktası ile AC üzerindeki K noktası çakışmaktadır. AK bölü KC. Basit arkadaşlar. Şimdi bakın tekrar yine aynı. Bu kenar ile şöyle göstereyim. Katlama sonucu bu kenarla bu kenar çakıştığından dolayı burası açıortaydır. Bunu yazdım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada 6'nın 10'a oranı. Buraya 3M dersem buraya 5M'dir. Arkadaşlar dik üçgen olduğundan 3, 4, 5'tir. 4M 16 verildiyse M 4'tür. Gidiyorum yerine yazıyorum 12, 20. Arkadaşlar katlamadan dolayı bakın şuradaki AK ne geldi? 12. Tamamını 20 bulduk. Buraya ne kaldı? 8 kaldı. O halde arkadaşlar AK'nin KC'ye oranı 12 bölü 8'dir. Burada 4 ile sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2 bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar bu testi bitirdik. Bir sonraki konumuz yine açıortayın konu anlatımı, dış açıortaydan bahsedeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.